Evet, Anneler Günü için böyle bir kart hazırladım. Bu kartı bu şekilde süsleyeceksiniz. Annenize vereceksiniz. Anneniz çektiğinde bu şekilde bir sürpriz karşılayacak onu. Evet, bunun yapılışını göstereceğim sizlere. Bunun için iki adet A4 kağıdı, renkli fon kağıdı. Bunlardan bir tanesini seçebilirsiniz. Şimdi ölçülerimiz 24 çarpı 16, 16 çarpı 12. Yani iki tane bu ölçülerde kağıt ayarlayacağız. Şimdi ölçü alırken çocuklar sıfır noktasından almamıza dikkat edeceğiz. Mesela daima rakamı büyük olan uzunluğa giriyor. 24 çarpı 16 demiştik değil mi? 24'ü buradan aldım. Enine bakalım. Eninin de 16 olmasına dikkat edeceğiz. Sıfırdan aldım. 16 santim burada. Evet, belirledim. Ortadan da alıyorum ki eğri çıkmasın. Sıfırdan aldım. 16. Bir de en son aldığımız yerden alıyorum. 16 santim. Burayı da bu şekilde birleştirdik. Şimdi bunu keseceğiz. 24 çarpı 16. Evet, bunu bu şekilde. Elimdeki el işi kağıdı, renkli el işi kağıdı. Az önce gösterdiğim A4 kağıdından yapılmış. Sizler de A4 kağıdı, fon kağıdı, el işi kağıdı bunlarla yapabilirsiniz. Tamam, bu hazır. Şimdi diğerine geçiyoruz. Diğeri de 12 çarpı 16 santim. Evet, buradan enimizi alıyoruz. Sıfırdan 12'ye tuttuk. Evet, 12 santim. Boyunda 16 santim alacağız. Sıfırdan tuttum. 16. Evet. Buradan tekrar 12 santim. Cetvelin düz olmasına dikkat ediyoruz. Hemen buradan çektik ve bitirdik işi. Bunu da kesiyoruz.
Evet, bunu da kestik. Tamam, iki tane kağıdımız hazır. Şuradan ayrıyetten şöyle bir küçük bir parça keseceğim ki şunu yapalım. Göz kararı bu şekilde yaptım. Biraz daha düzelteyim. Tamam. Şimdi bunu çok kalın olmuş. İncelttim. Şimdi bir ucu bu şekilde, diğer ucu bu şekilde bitirdim. Evet, bu da tamam. Evet, kağıtlarımız tamam. Şimdi nasıl yapılışına geçeceğiz. Evet. Şimdi buradan büyük olan kağıdımızı bu şekilde aldık. Şöyle her iki ucu birleştirdim ve bu şekilde getirdim. Ondan sonra bunun burasını açıyorum. Şunu getiriyoruz. Pirit yapıştırıcıyla. Pirit yapıştırıcımızla şuraya bu şekilde yapıştırıyoruz. Ondan sonra şu uca hafif yapıştırıcı sürdükten sonra burayı bu şekilde yapıştırıyoruz. Buraları yapmadım çünkü burayı buraya katlayacağız. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şurada olduğu gibi burayı süslüyoruz. Ondan sonra buranın içini süslüyoruz. İstediğiniz gibi yazılar yazabilirsiniz. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. O size kalmış. Hayal gücünüze kalmış. Ondan sonra burayı bu şekilde katlıyoruz içe doğru. Şu kestiğimiz kağıda bunun gibi yazı yazıyoruz. İsterseniz kenarlarına süs desen de verebilirsiniz. Sonra şurasına bakın. Şurasını bu şekilde yapıştırıp bu şekilde tamam olmuş oluyor. Bu şekilde annenize vereceksiniz. Açtığı zaman bu şekilde karşına çıkacak.